Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Önceki derslerimizde muttasıl damirden bahsetmiştik. Şimdi ise damiri munfasıl konusuna geçtik. Önce beytimizi okuyalım, sonra şerhe geçelim. وَذُو ارْتِفَاعٍ وَانْفِصَالٍ أَنَهُ وَأَنْتَ وَالْفُرُوعُ لَا تَشْتَبِهُ. وَذُو ارْتِفَاعٍ, o zu yani sahibi manasında, yani sahibi irtifa'in, yani merfu'luk sahibi, tabi ve infisalin bir de munfasıllık sahibi, ena, enadır. Bu zu mübtedadır, bu ena haber. Yani şunu demeye çalışıyor. Merfu' munfasıl olan damirler enadır, huvedir, entedir. Merfu' munfasıl damirler, merfu' o munfasıl damir enadır. Ena munfasıl bir damirdir. Hani demiş ya, munfasıl anlatmıştık. Yani kelama onunla başlayabiliyoruz. İlladan sonra gelebiliyor. Buna munfasıl damir diyoruz. Merfu ise yani hani o damir ya mübteda olduğu için merfudur ya da diyelim ki fail, naib, faal vesaire olduğu için merfudur. İşte merfu munfasıl damir enadır, huvedir, bir de ve entedir. Bunlardır. Vel furu'u, yani bunların fer'leri ise enanın fer'i, huvenin fer'i, entenin fer'i, bunlar asıldır. Bunların fer'leri ise la teştebihu. Yani la teştebihu aleyke, yani ha. La teştebihu karmaşık değildir. Karmaşık gelmez aleyke sana. Çünkü yani sen onların ne olduğunu biliyorsun. Sana karmaşık gelmez. Enanın fer'i nedir? Nahnudur. Huvenin fer'i nedir? Hiyedir, humadır, hum bir de hunnedir. Entenin fer'i nedir? Entidir, entumadır, entümdür, bir de entunne. Bunların fer'leri bunlardır. İşte merfu' munfasılda asıl olanlar ena, huve bir de entedir. Bunların fer'leri ise la teştebihu, sana karmaşık gelmez. Çünkü sen onların ne olduğunu biliyorsun yani ya. Şimdi şerhe geçelim. Sümme daha sonra şer'a, yani sümme hani bu damir muttasıldan sonra şer'a musannif başladı. Fissani ikincisine. Yani munfasıl damire başladı. Min kısmey damiri. Damirin iki kısmından ikincisine başladı. Damirin iki kısmı vardı. Muttasıl damir ve munfasıl damir olmak üzere. Şimdi ikincisine başladı. Yani munfasıl damire başladı.
Nedir bu ikinci kısım? Ve huve el munfasilu. Ve huve yani bu ikinci kısım el munfasilu damiri munfasıldır. Fekale ve dedi ki ve zurtifa'in ve infisalin enahu ve zurtifa'in merfu olan ve infisalin munfasıl olan damir enadır, huvedir, entedir. Bunlar asıldırlar. Vel furu'u bunların fer'leri ki ennâşiyetu o fer'ler ki oluşuyorlar an hâzil usuli. Bu saydığımız üç tane asıldan oluşan fer'ler yani ena, huve, ente bunlardan oluşan fer'ler ise bunlar la teştebihu. Yani la teştebihu aleyke. Sana karmaşık gelmezler. Peki bunların fer'leri nelerdir? Ve hiye o fer'ler ve o furu'a dönüyor. O fer'ler şunadır. Nahnu bu nahnu ena'nın fer'idir. Hiye, huma, hum, hunne bunlar da huve'nin fer'idir. Enti, entuma, entum, entunne bunlar da entenin fer'idirler. Evet. Kale Ebu Hayyan, Ebu Hayyan adı bu alim diyor ki diyor ve kad tusta'melu kad bazen tusta'melu kullanılır hâzihi bu damirler yani hâzihi damairu hâzihi yani ey damair hâzihi yani hâzihi damairu bu saydığımız damirler var ya hani bu ena, nahnu, ente, enti, entuma, entum, entunne, huve, hiye, huma, hum, hunne. Bu damirler bazen kullanılır mecrureten, mecrur olarak da kullanılır. Ama çok nadirdir bu yani ya. Bunlar hani merfu' münfasıl olarak bunları ele alıyoruz ya. Bunlar merfu' münfasıldır bu saydığımız damirler. Ama bazen de mecrur olarak da kullanılabiliyorlar. Mesela ki kavlim ena ke ente. Ben senin gibiyim. Bak ke ente bu kaf harfi de ente orada mahalle mecrurdur. Ke huve mesela burada huve kaf harfi de olduğu için o huve mahalle mecrurdur. Ve de ve huve ke ena burada ena o kaf için mecrur olduğu için orada da mahallen mecrurdur. O ve mansubeten bu da atıftır mecrureten üzerine. Yani bu saydığımız damirler bunlar mecrur da normalde bunlar da genel olarak merfu' munfasıldırlar. İşte bazen mecrur olarak da kullanılıyor. O ve mansubeten ve bazen de mansup olarak da kullanılıyorlar. Mesela ki kavlim darabtuke ente. Evet. Darabtuke seni dövdüm. Ente tekittir Abu K'ye. Abu K için tekit olduğundan dolayı tekit müekkedine tabidir. Abu ente tekidun.
Tekidun. Abu K'ye. Şimdi tekit müekkedine tabi olduğu için müekked yani tekitlenen bu K'dir. Bak dara fiil tufal K mahalle mensuptur, mef'ul bihtir. Abu ente de o K için tekit olduğu için bu da mahalle mensup olmuş oluyor. Demek ki bu merfu munfasıl olarak saydığımız bu damirler bazen mecrur, bazen mensup olarak da gelebiliyorlar. Evet, bu beytimiz bitti. Şimdi ikinci beyte geçelim. وَذُو انتصاب فِي انفصال جُعِلَ إِيَّايَ وَالتَّفْرِعُ لَيْسَ مُشْكِلًا. وَذُو انتصاب yani zu sahibu intisabin, o nasb sahibi olan yani mansup damir, o fin fisalin bir de fi halin infisalin, infisallık halinde. Yani mansup munfasıl damir cu'ile yapılmış iyyaya. İyyaya mansup munfasıl damir yapılmış. Mansup munfasıllarda bak, merfu munfasıllarda asıl olanlar şunlardı. Ene, huve, ente. Bunlar asıldılar, diğerleri bunların fer'iydi. Mansup munfasıllarda ise asıl olan iyyayedir. Diğerleri de bunun fer'idir. Bu zu mübteda cü'ile fil ibn meçhul naib failisi huvedir. O elif itlak içindir. İyyaye de cü'ile için ikinci mef'uldür. Cü'ile biliyorsun iki mef'ul isteyenlerdendir. Bine meçhul olunca o birinci mef'ul naib fail oluyor. Bu da onun ikinci mef'uldür iyyaye. Mansup munfasıl damir iyyaye yapılmış. Yani iyyaye mansup munfasıl damir yapılmış. Ve tefri'u yani furu'uhu anlamında bu iyyayenin fer'leri ise leyse muşkilen yani. Onlar da müşkil değil yani leyse muşkilen aleyke. Yani leyse muşkilen aleyke. Onlar da sana müşkil değiller yani. Senin için onlar da problem değil. Sen onları biliyorsun nelerdir yani bu mansup munfasıl damirler. Evet, şerhimize geçelim. Mesela bir dakika şerhe geçmeden önce o iyyayenin fer'lerini söyleyelim. İyyaye zaten asıldır. Bunun fer'leri de şunlardır. İyyana, iyyake, iyyaki, iyyakuma, iyyakum, iyyakunne, iyyahu, iyyaha, iyyahuma, iyyahum, iyyahunne. Damirlerin çekimi nahvuda böyledir. Bu söylediğim şekildedir. Sarftaki gibi değil. Hani iyyahu, iyyahuma, iyyahum, iyyaha, iyyahuma, iyyahunne, iyyake, iyyakuma, iyyakum, iyyaki, iyyakuma, iyyakunne, iyyaye, iyyana. Sarfta öyledir. Ama nahvuda öyle değil. Nahvuda şu çizgiyi çekiyoruz. İyyaya, iyyana, iyyake, iyyaki, iyyakuma, iyyakum, iyyakunne, iyyahu, iyyaha, iyyahuma, iyyahum, iyyahunne. Nahvuda böyle çekim yapılıyor. En marifeden daha alt seviye marifeye doğru çekim yapılıyor nahvu ilminde.
Ve zuntisabin fi infisalin, yani mensup munfasıl cü'le yapılmış, yani mensup munfasıl yapılmış iyyaya. İyyaya mensup munfasıl yapılmıştır. Ve tefri'u ala hâzel asli, asıl olan iyyayedir. Ve tefri'u ala hâzel asli, bu asıl olan iyyaya üzerine fer'ler ise ellezî zükire, onlar ki zikredilmiş, leyse muşkilen. Onlar müşkil değil yani. Leyse muşkilen aleyke. Onlar senin için yani problem değil, karmaşık değil. Sen onların ne olduğunu biliyorsun yani ya. Mesela misalu, o misalu tefri örnek iyyana, ondan sonra iyyake iyyaki her ikisi, iyyakuma iyyakum iyyakunne, iyyahu iyyaha iyyahuma iyyahum iyyahunne, bunlardır. Bunlar mensup munfasıl damirlerdir. Vakat bazen tüsta'melu mecrureten. Bunlar bazen mecrur olarak da kullanılıyorlar. Vakat bazen tüsta'melu, bu mensup munfasıl damirler, bu saydığımız mensup munfasıl damirler kullanılır. Mecrureten, bunlar mecrur olarak da bazen kullanılır. Evet. Bunlar mecrur olarak kullanılır. Mesela diyelim ki örneğin ke iyyake. Değil mi? Mesela min iyyaya mesela. Min iyyaya. Ve ke iyyake. İşte bak burada bunlar mensup munfasıl damirler. Burada harfce dahil olaraktan mecrur olarak kullanılmışlar. Peki burada mesela diyelim ki bu iyyana, iyyake burada damir hepsi midir yoksa bunlar parça parça mıdır? Şimdi bize onu anlatacak. Tembihun. Ed-damiru iyyah. Damir iyyadır. Yani abu iyyana, iyyake, iyyahuma vesaire bunlardan damir ona mesela iyyadır. Ve levahiku lehu, o lehu iyya, o damire iyya. Ona bitişenler ise mesela ke, na, kuma, kum, kunne, hu, ha. Abu ona bitişenler ise inde Sibeveyhi, Sibeveyhi'ye göre onlar hurufun, harftirler. O tübeyyinul hale ve hali ne yapıyor? Durumu açıklıyorlar. Acaba tekellüm hali midir? Yoksa hitap hali midir? Yoksa gaybet hali midir? Onu açıklayan harflerdir. Mesela iyana, bu iya damirdir. Bu na ise harftir. Harftir. Mütekellim gayri halini bildiriyor. İyake bu iya damirdir. Bu ke harftir. Hitap halini beyan ediyor yani ya. Ki de aynı şekilde. Demek ki en güzel görüş iya damirdir. Ona bitişenler ise harftir. Fakat ve indel musannifi, musannifa göre ise bunlar esmaun. Yani abu iya damirdir. Ona bitişenler ise harf değiller. Esmaun, onlar isimdirler. O mudafun ileyha ve mudaf ileydirler. Bu ne mudaf ileydir. Ke mudaf ileydir. Yani abu damir iya onlara idafe edilmiş.
Bu görüş güzel değildir. Çünkü damir kendisinden sonrakine idafe edilmiyor yani ya. Edilmesi güzel karşılamamışlar. O yüzden bu görüş güzel değil. En güzel görüş damir olan iyyadır. Ona biçenler ise harftirler. Onlar hitap, tekellüm ve gaybet halini beyan eden harflerdir. Sibevey'nin görüşü budur. Zaten Sibevey söyledi mi mesele bitmiştir yani ya. Çünkü hani bu alanda nahv ilminde otoritedir Sibevey ya. Hatta mesela dar mesela bir şey var. <clears throat> Ma kalet Hazami fesaddikuha fe innel kavle ma kalet Hazami yani ya. Hazami ne dese onu tasdikleyin. Hazami adamın hanımın ismi, mahbubetin ismidir. Çünkü söz onun sözüdür yani ha. Bu yani sözü itimat edilen kişiler hakkında artık kullanılan bir deyim haline dönüşmüş. Evet, ve fi ihtiyarin buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.